Kalabalıkların arasından sessizce akıyoruz. Hiçbir şeye hayret etmeden, şaşırmadan. Hatta şaşırınca utandırılarak. Minnettar olmayı da unutuyoruz böylece. Çağımız hız ve haz çağı. Galiba her şeyi sığlaştırıyoruz. Hani aşk diye bir şey vardı bir zamanlar deyince gözlerimiz uzak bir gezegeni görmüş gibi oluyor. Aşk, olağanı olağanüstü kılan bir büyü sanki. Birini gerçeküstü bir büyüyle donatır aşk. Yüzlerce fısıltının, onlarca sessiz bakışın ördüğü o aşk acaba nerede şimdi? Tabi böyle olunca eski zamanlardan bir fısıltıya kulak vermem gerekiyor. Doğruca Balzac Baba'ya gidiyorum. Fransız yazar Balzac, kalbinin tüm kıpırtılarını acıyla da olsa yoklamış biri. Ve bugünlerde ihtiyacımız olanı sanki fısıldayıp acı içinde ama bize bırakıp gitmiş.
Kontes Natalie de Manerville. İsteğine boyun eğiyorum. Bizi bizim kendisini sevdiğimiz ölçüde sevmeyen kadının bir ayrıcalığı vardır. Bize ikide bir sağduyu kurallarını unutturur. Alınlarınızda bir kırışık belirdiğini görmemek, en ufak bir isteğinizi geri çevirdiğimiz zaman kederleniveren dudaklarınızdaki somurtkan anlatımı dağıtmamak için uzakları mucizemsi bir biçimde aşar, kanımızı akıtır, geleceğimizi ayaklar altına alırız. Bugün de geçmişimi istiyorsun. İşte al. Yalnız şunu iyi bil Natalie. İsteğini yerine getirmekle hiç mi hiç hoşlanmadığım bir şeyi yapmak zorunda kaldım. Ama sen de bazı bazı beni mutluluğun kucağında kavrayıveren beklenmedik uzun dalgınlıklardan ne diye kuşkulandım ki? Bir suskunluk yüzünden o güzel sevilen kadın öfkelerine kapılmasan olmaz mıydı? Yaratılışımdaki iniş çıkışlarla nedenlerini sormadan da eğlenemez miydin? Yüreğinde bir takım gizler var da bağışlanmaları için benim gizlerimin ortaya dökülmesi mi gerekiyor? Her neyse Natalie, bunu sezdin. Hem belki her şeyi bilmen daha iyi. Evet, yaşamım bir hayaletin egemenliği altında. En ufak bir sözcükte belirsizce biçimleniyor, sık sık kendiliğinden çırpınıyor üzerimde. Durgun havalarda görülen, fırtınada da dalgaların etkisiyle parçalanıp kıyıya vuran şu deniz ürünleri gibi görkemli anılar gömülü ruhumun derinliklerinde. Düşüncelerin dile getirilmek için zorunlu kıldığı çaba birdenbire belirince korkunç canımı acıtan eski coşkunlukları dizginledi. Yine de bu iç döküşte seni kırabilecek yankılar olursa isteğini yerine getirmem için bana gözdağı verdiğini anımsa. İsteğine uydum, isteğine uydum diye cezalandırma beni. Sırlarım sevgini iki katına çıkarsın isterdim. Bu akşam buluşmak üzere. Felix. Daha yumuşacık olan kökleri ana toprakta sert taşlardan başka bir şeyle karşılaşmayan ilk yaprakları kindar ellerde parçalanan, çiçekleri açar açmaz donan ruhların sessizce çektiği sıkıntıların tablosunu, en dokunaklı ağıdını gözyaşlarıyla beslenmiş hangi yetenek verecek bize?
Dudakları acı bir meme emen, gülümsemeleri sert bir bakışın korkunç ateşiyle bastırılan çocuğun acılarını bize hangi ozan söyleyecek? Çevrelerine duyarlılıklarının gelişmesine yardımcı olsunlar diye yerleştirilen insanlarca ezilen zavallı yürekleri anlatacak bir öykü, benim gençliğimin gerçek öyküsü olurdu. Yeni doğmuş bir çocuktum. Hangi gururu kırmış olabilirdim? Hangi bedensel ya da hangi ruhsal kusur annemin bana soğuk davranmasına neden oluyordu? Görevin çocuğu muydum? Doğumu bir rastlantı olan çocuk mu? Yoksa yaşamı bir serzeniş olan çocuk mu?
Ah evet, insan insan utanıyor. Bir erkeğin bir kadına söyleyebileceği nasıl zarif cümleler onlar. Tekrar tekrar bir ev ödevi gibi yeniden okuyası geliyor insanın. Sevgililer çoktan geçip gittiler bu dünyadan ama aşk kırık bir kalbin duası olarak, sessizce ağlayan bir pınar olarak, ruhun ruhlara dokunuşu olarak hala hece hece aramızda. Ölmüyor, hiç ölmeyecek.